Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trafikte bulunan araçlarda arkadan gelen araçların görülebilmesi için yan dikiz aynaları bulunmaktadır. Buna göre dikiz aynaların özellikleriyle ilgili 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar, arabalarda bulunan yan dikiz aynası tümsek ayna özelliği gösterir. Tümsek aynanın özelliği şudur arkadaşlar. Görüntüyü daha küçülterek etraftaki görüş alanını artırır. Peki arkadaşlar, tümsek ayna bilgisini hatırlatalım. Arkadaşlar, dış yüzey yansıtıcı olan aynalara tümsek ayna diyoruz. Şöyle bir kaşığın dışı gibi bir tümsek ayna çizelim. Tam orta arkadaşlar asal eksen çizgisi. Tabii ki tümsek ayna arkadaşlar küreden yapıldığı için kürenin merkezi aynı zamanda aynamın merkezidir. Merkez noktası burası. Bu arkadaşlar bizim tümsek ayna. Tam dokunduğu şu noktaya tepe noktası, merkeze tepenin tam ortası arkadaşlar aynamın odak noktasıdır. Peki tümsek ayna önünde konulan bir cismin görüntüsü. Arkadaşlar kendisinin boyuna h kadar diyelim. Şurada bir cisim olsun. Tümsek aynada cismin görüntüsünü bulunurken cisimden iki tane ışın gönderilir. Kesiştiği yerde görüntü oluşur. Arkadaşlar buradan iki ışın gönderirsen bir. Paralel gelen ışınlar tümsek ayna gelen ışınları dağıtır. Paralel gelen ışınlar uzantılara odaktan geçecek şekilde bu şekilde dağılmış olur. Tepe noktasına gelen ışınlar arkadaşlar tepe taklak olur. Aynı açıyla yansımış olur. Yansıyan ışın bu. Yansıyan ışınların kendileri değil, uzantıların kesiştiği yerde cismin görüntüsü olur. Cisim yukarıda, görüntü de yukarıda. Yani cisimle görüntü daima birbirine düz olur. Peki cisim görüntüsü burada özellikleri nasıldır? Arkadaşlar görüntüler ışınları, uzantıları kesiştiği için görüntü her zaman tümsek aynada sanaldır. Ve sanal görüntüler her zaman düzdür. Ve görüntü daima T ile yani odakla arkadaşlar ayna arasındadır. TP arasındadır ve arkadaşlar cisimden küçük görüntüdür. Görüntü küçük olduğu için etrafındaki görüş alanı daha büyüktür. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Dikiz aynalarında oluşan görüntü sanaldır. Arkadaşlar bu dikiz aynasında oluşan görüntü sanaldır. Birinci ifade doğru. 2. Arkadaki araç aynaya doğru yaklaştığında görüntüsü de aynaya doğru yaklaşır. Tüm aynalarda cisimle görüntü birbirine zıt hareket eder. Arkadaki araç yani cisim aynaya doğru yaklaştıkça arkadaşlar görüntü de aynaya doğru yaklaşır. Her zaman cisimle görüntü birbirine zıt hareket eder. O da aynaya yaklaşır. İkinci ifade doğru. Evet arkadaşlar, üçüncü yargımız arkadaki aracın dikiz aynasındaki görüntüsünün aynaya uzaklığı kendisinden daha yakındır. Arkadaşlar tüm aynalarda boyla uzaklık doğru orantılıdır. Cismin boyu görüntüsünün boyundan daha büyük olduğu için cismin aynaya olan uzaklığı görüntünün aynaya olan uzaklığından daha büyüktür. Görüntü daha yakındır. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 E'dir.